Selam hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane yapıyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi bu sefer Blox fruits oynamıyoruz. Bu sefer Blox fruits meyvelerini sıralayacağız ve hangisi daha iyi, hangisi daha kötü bunu öğrenmiş olacağız. Ve uzatmadan videoma geçelim. Evet, öncelikle bu meyveden başlıyoruz. Meyvemiz Blade. Şimdi biraz mantıklı düşünelim. Blade e, eskiye bakarsak çok kötü bir meyveydi. E, M biri bile yoktu. Şu an M biri var mesela. M bir çok güzel. Hoş da duruyor. Ama skill'leri çok kötü ve kötü bir meyve. Ben ama yine de M biri yani bu kadar kötü olmasına rağmen bile yani meyve olarak M biri var. Hoş da duruyor. Ben o yüzden bunu D'ye koyuyorum. Sıradaki meyvemiz Blizzard. Blizzard'a şimdi şöyle baktığımızda hem PvP meyvesi hem de kasmak için güzel bir meyve ama bence PvP olarak daha çok kullanılıyor. Blizzard bilmiyorum. Rework gelse daha güzel olabilir. Ama Blizzard'ı pek de sevmiyorum. Ben o yüzden bunu eee, tekrar D'ye koyuyorum. Blizzard'ı pek sevdiğim yok. Evet, sarı bariyer. Bariyer biliyorsunuz arkadaşlar. Blox Fruits'te şu an yok. E, arasınızda stoklarda bulamazsınız. Eski bir meyve. E, Creation gelmiş onun yanına. Hatta burada görüyorsunuz. Neyse. E, bariyer çok kötü bir meyve. İğrenç bir meyve. Çok da güzel de meyve değil. O yüzden ben bunu direkt F'ye yapıştırıyorum. Sıradaki meyvemiz Bomb. E, bomba güzel O P bir meyve. Yani bayağı güzel. Yani eğer gerçekten bunu PvP'de kullanmak istiyorsanız PvP'de aşırı güzel bir meyve. Yani bilmiyorum. Ben bunu hakkını verecek bir şekilde tekrar D'ye koyuyorum. Sıra kontrolde. Kontrolü ee, yani rework gelse daha güzel olabilir. Şu an kontrol, kontrolün rework yok. Rework gelirse daha güzel olabilir. Ama ben e, hem kasmakta hem de PvP'de aşırı kötü olduğu için buna D'ye koyuyorum abi. Hat ayak ya da F'ye koyuyorum. Ama evet, sıra geldik kontrole. Kontrol yani rework gelse daha güzel olabilir. Şu an rework olmadığı için biraz berbat bir meyve. Ama bana kalırsa yani P V P'de de kötü. Kasmak için de çok kötü bir meyve. Yani iğrenç bir meyve aslında şu an. Ama yani bilmiyorum, eğer eğlence için oynuyorsanız kesinlikle kontrol etmelisiniz. Çünkü e, eşyaları, eşyaları oradan kaldırıp atabiliyorsunuz, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Oyuncuları oradan oraya atabiliyorsunuz, N P C'leri falan. Eğlenceli bir meyve ama ben yine hakkını veriyorum meyve. O yüzden ben bunu D'ye koyuyorum. Evet, sıra geldi bu da. Bu da çok güzel bir meyve. Yani şey, eğlenceli bir meyve değil ama kasmak için ve PvP için en iyi fruitlerden biri olabilir. Best fruit abi. Ben bunu hiçbir şey demeden direkt S'ye koyuyorum. Tartışması S bir fruit bu. Çok da güzel bir meyve. Ben böyle direkt koydum, bunu yapıştırdım abi. Evet, sıra Creation'da. Creation yemişliğim var, güzel bir meyve. Ee, biraz şey kontrolleri karışık. Ya karışık değil de zor olabilir ama şöyle bir şey var. Yani bariyer gibi bir meyve, yani böyle duvar koyuyor, üstüne çıkıyorsun, altına çıkıyorsun gibi bir şey. Buna mantık şöyle: F yeteneği var. F yeteneğiyle basılı tutuyorsun, şapka çıkıyor. Şapkadan böyle editör alabiliyorsun mesela. İstediğin her o şey yere oluşturabiliyorsun, ev oluşturabiliyorsun, merdiven falan. Ben yapmıştım. Yani meyve kasmak için güzel mi derseniz idare eder ama PvP'de gerçekten çok iyi. O bina falan koyması acayip hasar veriyor. Ben o yüzden bunu ne iyi ne kötü ortaya koyuyorum. C'ye koydum.
Evet, sıra Dark meyvesinde. Dark eee, kasmak için güzel bir meyve. PvP'de pek emin değilim. Pek bilmiyorum o işte Dark meyvesini. Yani pek de söylemeye gerek yok bence. Dark'ı ben D'ye koyuyorum. Sıra geldik Diamond meyvesine. Diamond benim <laughs> arkadaşım yemişti. Arkadaşım acayip çok iyi oynuyor Diamond'ı. Yani bir de O P bir meyve yani. Diamond kötü demeyin arkadaşlar. Rework gelse daha da kötü iyi olacak. Abi rework gelmiş zaten Diamond'a, değil mi? M biri var zaten Diamond'ın. Ee, hem M biri var artı olarak e, elmasa dönüştüğünüzde o skill olarak vurduğunuz hasar sana tekrar geri geliyor. Yani size tekrar geri geliyor hasar. Çok güzel bir meyve. Yani PvP için de kasmak için kasmak için değil de PvP'de çok güzel bir meyve. Ben o yüzden bu meyveyi C'ye koyuyorum. Yani hakkını veriyor. Geldik efsanevi ve favori meyveme, Dog. Şimdi öncelikle Dog V bir V ikiden bahsetmiyorsak sıkıntı yok. Yani Dog V birden bahsetmiyorsak e, sıkıntı Dog V ikiden bahsetmiyorsak sıkıntı yok ama eğer V- V birden bahsediyorsak ben bunu C ya da B'ye koyarım. Büyük ihtimalle B'ye koyarım. Çünkü Dog V bir aşırı kötü. Ama ben V ikiden bahsediyorum. V iki yap yapanlar falan vardı. Ben V ikiden bahsedeceğim. Şimdi Dog V iki aşırı eğlenceli bir meyve. Döndürüyor falan. Hatta showcase'ini yapmıştım önceki videolarda. İz, izlemeyenler varsa yukarıda linkten e, gönderiyorum. Oradan açıp izleyebilirler. Ben abi tartışmasız yine Dog abi en üste koyuyorum. S artı bence yerini hak ediyor. S artı abi. Dog kesinlikle S artı olması lazım. Böyle de kalması lazım. Çünkü Dog gerçekten çok favori meyvem benim. Ya favori değil, ayrıyetten güzel bir meyve. Kasmak için de çok iyi ve PvP'lerde aşırı iyi. Light, Light'tan falan. Ama kasmak istiyorsanız ya pek de güzel bir meyve değil ama yine de güzel kasılıyor. Dragon, Est ve Viste. Şimdi Dragon e, biliyorsunuz ki biraz zor bir fruit. Yani evet, sıra geldi Dragon. E, Dragon'u bilenler vardır zaten. Yani Dragon aşırı nadir bir fruit ve çok değerli bir fruit. Ama yani bilmiyorum, ben sevmiyorum açıkçası. Dragon pek de sevdiğim yok. Yani kasmak için falan hiçbir şey bilmiyorum abi. Videolarını izlemedim Dragon'un. Çok az izlemiştim. Yani eğer Dragon şu West miydi şu soldaki? Eğer West'ten bahsediyorsak kötü bir meyve ama S çok agresif bir saldırgan bir meyve olduğu için ben S'te sayıyorum. S olarak bence S'yi hak ediyor. Ben S'ye koyuyorum. Pek de bir bildiğim bir şey yok ama Dragon S hak ediyordur tahmin ediyorum. Evet, sıra Eagle'da, yani ön, yani daha doğrusu önceki ismiyle Falcon. Falcon em, ya Falcon demeyeyim. Eagle güzel bir meyve. Uçabiliyorsunuz sonsuza kadar. Artı olarak uçarken de, yani F skill'ini basarken de ayrıca elinize bıçak, yumruk alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir O P'lik yapmış. Ya şimdi bir düşününce Ya O P'lik katıyor. Yani güzel bir meyve. Ben o yüzden Eagle'ı B'ye koyuyorum. Çünkü gerçekten yerini hak ediyor. Yani hem de common olmasına rağmen bile, common mu rare miydi hatırlamıyorum, yani düşük seviyede bir fruit olduğu için de yani bu hak ettiğini düşünüyorum bu seviyeyi. E, sıra Falcon'da. Benim bahsettiğim gibi zaten bu Eagle'ın önceki rework gelmeden önceki hali acayip berbattı, kötüydü. Yani bir şey bahsetmeye gerek yok zaten. Sadece uçuyordu, bir şeyler vuruyordu. O yüzden ben bunu D'ye koyuyorum klasik olarak. Sıra geldi Flame'e. Flame benim e, ana hesapta oynadığım, en çok hesapta oynadığım o meyvelerden biriydi. Aşırı acayip fazla oynuyordum. Flame'i seviyordum. Favori meyvemdi. Hatta o V yeteneği aşırı güzel. Böyle ateş çıkartıyor, püskürtüyor böyle. Bir şey, ya püskürtüyor dedim. Öyle değil yani. Eline koskocaman alev topu alıyor, atıyor ya, acayip güzel. Yani hoş bir görüntüsü var. Uçabiliyorsun da ateşli falan. Ben görüntüsünden dolayı sırf Flame'i C'ye koyuyorum abi. C'yi hak ettiğini düşünüyorum. Sıra geldi gaz. Ee, gaz güzel. Gazı e, izledim biliyorum. Hmm, ya ben olsam gazı nereye koyarım? Ya şimdi gaz güzel bir meyve de mesela dönüştüğünde ya o neydi abi işte o bar var ya, o barın bitmesi çok kötü ya. Ya diğer meyvelerde de var ama bence olmasa daha iyi olurdu. O beni puanımı kırdı şimdi. Şimdiden puanını kırdı. Ama o gaz olduğunda e, çevrendekiler N P C'lerine sana zarar veremiyor. Yani veriyor ama öyle veremiyor. Mesela etrafında gaz bulutu oluşuyor. O gaz bulutuna sana vuramıyorlar. O gerçekten güzel bir e, güzel bir ayrıntı, bir detay olmuş. Çünkü bulut falan var. Hani hasar veremiyorsun. Alt üstü gazsın çünkü. Ölümcül bir gaz. Fazla uzatmadan ben bunu yerine koyuyorum. Bence bu S'yi hak ediyor abi. S'ye koydum. Sıra geldi Ghost'a. Ghost hmm, güzel bir meyve. Kasmak için de PvP'de de güzel bir meyve. Ee, hele şey Pain gibi Pay, Pain Rework. Buna da sonradan geleceğiz. Ya Pain Rework gibi aynı. Öldüğünüzde tekrardan doğabiliyorsunuz. Mesela yani hayat oyun size ikinci şans tanıyor. Ama e, nasıl diyeyim? Belli süreniz var, ölüyorsunuz. O Pain'de var ama Ghost olduğunu bilmiyorum. Tam, yani tam olarak bilmiyorum ama onda da olabilir. Ben Ghost'u abi C'ye koyuyorum. Hatta B'ye koyuyorum. Gerçekten güzel bir meyve çünkü. Yapıştırdım. Sıra geldi Gravity. Gravity Rework gerçekten çok iyi bir meyve. Ee, yani Rework öncesini <laughs> söylemek bile istemiyorum ama Rework'tan sonra acayip iyi oldu. Şimdi şöyle desek hmm, ne diyelim? Yani admin paneli var bunun. Admin panelinden de bir şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Güzel güzel ayrıntı detay. Ya ben Gravity'yi e, kasmak için güzel bir meyve der misiniz? Güzel bir meyve değil. Yani PvP için de idare eder bir meyve. O kadar ortalarında bir şey. Yani Gravity Trade'leyeceksiniz alın. Yani yemek için falan almayın. Yani yemek istiyorsanız yiyebilirsiniz ama ben önermiyorum. Yani sıralamaya koyacak olursam B'ye koyarım. Yani o kadar da güzel meyve değil. Evet, sıra geldi Ice'a. Ee, <laughs> PvP'lerin kralı denir aslında. Prensesi denir, prensi denir. Ee, Ice kasmak için de güzel bir meyve. PvP için zaten söylemeye gerek yok. Ben Ice'ı açıkçası A'ya koyuyorum. Gerçekten çünkü e, yine değer olarak düşük ama gerçekten gücü olarak fena bir şey. Hele V ikisi, Ice'ı V iki yaptığımda daha da iyi oluyor. Ice'in V ikisini bahsedersek ben A'yı koyuyorum. Sıra geldi Kitsune'ye. Benim ana hesapta en çok, yine en çok ve en çok oynadığım fruitlerden biri bu da. Ee, <laughs> stoktan almıştım sekiz milyona. Çok da hoşuma giden bir fruit. Ee, denizde falan koşabilmen, arkadaşlarının sana sırt, senin, senin sırtına binebilmesi, ee, fazla fazla özellikleri var Kitsune'nin. Ee, Kitsune'den sıralamaya koyacak olursam, ama önce koymadan önce biz şey yapalım, bir detaylandıralım. Mesela Kitsune'nin kasmak isterseniz, kasmak için de çok güzel bir meyve. PvP için de idare eder. Yani yine de güzel meyve. PvP için de güzel meyvedir. Ben çünkü PvP yapıyordum, adamları alıyordum gayet de. Yani şey, birinci denizdeki adamlar değil bu arada. İkinci deniz, üçüncü denizdeki adamları alıyordum daha çok. Dalga geçmeyin. Neyse, ben Kitsune'yi hakkını verdim. S artıya koyuyorum. Gerçekten çok güzel bir meyve çünkü. Sıra Leopard'da. Şimdi Leopard, yine yemişliğim var Leopard'ı. Şimdi şöyle di- diyenler olur. Şimdi spam meyvesi falan B'ye koy, C'ye koy. Olmuyor öyle. Her o zaman siz arkadaşlar her spam meyvesini o zaman biz düşük ranka koyalım, öyle olmaz. Çünkü sonuçta Kitsune de spam meyvesi diyorsunuz. Bu daha spam meyvesi diyorsunuz. Gaza spam meyvesi diyorsunuz. Yani bir sürü meyve spam meyvesi diyorsunuz. Leopard zaten spamın da spamı da. Yani ben yemedim abi, spam tuşlara basmıyorum. Bak adamı normal bir şekilde skill'leri atıyorum. Combo yapmaya çalışıyorum. Adam diyor bana spam atıyorsun. Ne spamı kardeşim? Skill atamayacaksak Leopard'ı neden yedik yani? Böyle saçmalık mı olur şimdi? Mesela ya T-Rex var. T-Rex'e de geliyor spam yapıyorsun diyor. Oğlum, T-Rex'ten nasıl spam atabilirsin ki? Yok T-Rex oynayanlar yok işte gaymiş, yok şöyleymiş, yok T-Rex oynayanlar berbat oynuyormuş, kötüymüş. Ama alakası yok. Yani saçmalıktan başka bir şey değil. Neyse, bu fazla uzattım. Eğer Leopard kasmak için çok güzel bir meyve, PvP'de de çok güzel bir meyve. Ben o yüzden hakkını vererek S artıya koyuyorum. Leopard gerçekten çok güzel bir meyve. Ama Leopard'a rework gelecek diyorlar. Rework gelirse daha da güzel olur. Ya S artının üstü olsa yine ona koyarım. Ya bilmiyoruz, bakacağız artık ama şu an Leopard hakkını veriyor. Evet, sıra Light'ta. Eee, Light çok güzel bir meyve. V ikisi de aşırı güzel. Kasmak için de PvP'de de acayip güzel bir meyve. Ben tabii bunu e, meyveyi çok fazla kullandım. E, kasmak için acayip güzel meyve. Çok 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 iyi. Ben o yüzden bunun hakkını vererek S'ye koyuyorum abi. Gerçekten çok güzel meyve. Sıra geldi Love'a. E, şimdi Love pek de güzel meyve değil bana sorarsınız. Best Friend'o tek o güzel olmuş. Best Friend olmasa çöp gibi meyve. O flamingoyu falan arkadaşları bindirebiliyorsunuz. O güzel olmuş.
Yani Love şimdi bilemedim. Yani pek de gerekli bir meyve değil. Kasmak da için, PvP için güzel bir meyvedir ama PvP'de ne bileyim böyle çok PvP'de fazla iyi değil. Ama çok iyisiniz tabii PvP işlerinde Low'la oynayabilirsiniz. Yani idare eder bir meyve. Ben o yüzden bunu A'ya koyuyorum. Geldim Magma'ya. Şimdi Magma efsane bir meyve. Acayip iyi bir meyve. Yani çünkü V X çok güzel. Bana kalırsa Magma hem kasmak için de PvP için de ikisi de çok güzel bir meyve. Hele Magma'da zaten F yeteneğinin spamı var. Yani spam dediğim basılı tutunca yeteneğiniz gitmiyor ve adamları da daha da fazla hasar verebiliyorsunuz. Yani N P C'leri daha rahat kesebilirsiniz. Ben Magma'yı kesinlikle ama kesinlikle S'ye koyuyorum. Çünkü sıra geldi Mamut. Şimdi Mamut'a bir bakarsak, Mamut'u da oynamışlığım var. Benim diğer videolarımda var zaten, görürsünüz. Mamut O P mi meyve? Hele denizlerde çok da O P. Mesela Seabass falan kesmek için kesinlikle bu meyveyi öneririm. Neden mi? Çünkü e, Mamut denize girdiğinde hasar almıyor. F yeteneğini basılı, basılı tutmanız lazım. Artı olarak Seabass'i kesinlikle öldürürsünüz. Çok kolay meyve. Ben o yüzden Mamut'a bu kadar O P olduğu için S'ye koyuyorum. Yine hakkını veriyor. Sıra Pain'de. Bu Pain Rework ama Rework öncesi acayip kötüydü. Kesinlikle F'nin altı olsa yine F'nin altına koyardım. Ama şu an Rework'tan sonra olduğu için ee, Rework Pain acayip iyi kanka. Yani söylemek bile istemiyorum. Çok iyi. Aurası fena. Ya eğer aura kasmak isteyenler varsa bu bu, bu meyveyi yiyebilir. Yani aura farming yapmak isteyenler. Çünkü ben meyve yedim. Çok iyi. Yani demiştim zaten, değil mi? Yani ölünce ikinci şansı da olabiliyor ama süreli yani süreli. Mesela yarım saniye falan, yarım saniye dedim, otuz saniye kırk saniye dayanabiliyorsun. Ondan sonra geberiyorsun. İkinci şans tanıyor sana hayat otuz saniye boyunca. Şimdi Pain çok efsane bir meyve. Hasar olarak da çok iyi. Görüntüsü falan, aura çok güzel. Her türlü çok iyi. Ben o yüzden bu meyveyi S'ye koyuyorum. Başka bir şey demiyorum. Sıra Phoenix'te. E şimdi Phoenix ee, V X'i güzel de V biri kötü. Şimdi V X'ine şey Phoenix'e dönüşüyorsun, yani Kartal'a dönüşüyorsun. Ay V birinde de var da V X'i daha da güzel. Ya şimdi Phoenix kasmak için güzel bir meyve ama PvP'de de güzel mi bilmiyorum, emin değilim. Pek de oynamışlığım yok ya da izlemişliğim yok Phoenix'i. Yani bana kalırsa Phoenix'i ben B'ye koyuyorum abi. Sıra geldi Portal'a. E, Portal efsane bir meyve. Ama e, eğer PvP için diyorsanız bence almayın. Çünkü PvP'de Portal kötü. E tabi oynayanlar varsa Portal'ı PvP'de bilenler vardır illa. Yani PvP'de iyiyseniz Portal'ı oynayabilirsiniz. Çünkü alan genişletme falan açıyor.
Yani o anlamda iyi. Ama gerçekten yani şimdi istediğiniz yere ışın, mesela uğraşmak istemiyorsunuz yürümeye, koşmaya falan. Direkt iki dakikada teleport oluyorsunuz portalla. Çok rahat, easy bir şekilde. Ya portal o yandan güzel. Ya, yoksa kasma anlamında böyle N P C'leri kesip kasacaksınız. Mesela max level yapacaksanız portalı kesinlikle önermiyorum. Çok kötü. Ama PvP için belki bir ihtimal önerebilirim. Ya PvP'de de güzel aslında, o kadar kötü değil ama yani siz denersiniz, belki PvP'de yaparsınız ama bence portal A'ya yerleşmeli. A'yı hak ediyor. Sıra geldi Quick. Çöp bir meyve. Bir şey demeye gerek yok. Kasmak için de kötü. PvP'de de kötü. Ben o yüzden bunu direkt F'ye koyuyorum. Değer olarak da çok yüksekte. Boş konuşmaya gerek yok. Direkt F'ye koydum. Sıra Rocket'te <laughs> efsanevi bir meyve. Ben bunu abi S artıya koyarım. Şaka yaptım tabii ki de. Rocket e, oynayanlara güzel. PvP'de güzel bir meyve. Kasmak için kötü. Ben bunu D'ye koyuyorum arkadaşlar. Gereksiz meyve değil. Güzel. Kullanışlı. Ya çöp bir meyve değil Quick kadar. O yüzden ben bunu buraya koydum. Sıra Rubber'da. Rubber biliyorsunuz e, One Piece'teki ana karakterin Luffy'nin ana meyvesi. Yani ana meyvesi dediğim meyvesi işte. Luffy'nin kullandığı meyve. Ee, kesinlikle rework gelmesi lazım. Çünkü çok saçma şu an. Yani ana, yani çünkü sonuçta ana karakterin meyvesi, rework gelmesi lazım. Acayip güçsüz. Ama ya o aim biri falan çok güzel olmuş. Yani güzel yapmışlar. Böyle uzayıp böyle tekrar hızlıca atması, yani uzun uzun bayağı uzağa zıplaması falan çok güzel. Ee, hızlı da bayağı. Ben o yüzden bunun hakkını vererek C'ye koyuyorum. Sıra geldi Lightning, yani diğer adıyla Rumble. Şimdi Lightning Rework'tan önce güzel miydi? Kötüydü bence. O kadar da güzel değildi ama şu an çok iyi. Hele e, o şey neydi o ya? O admin panelde değiştirdiğinizde işte skill'leri acayip güzel oluyor. Ama bence Lightning e, bir düşünüyorum. Spam meyvesi mi? Spam meyvesi olabilir. Yani azıcık bir spam meyvesi tadıyorum bundan. Ben Lightning'e bir şey demeden kesinlikle A'ya koyuyorum. Güzel bir meyve ama bilemedim ya. Ya S'ye de koyardım da S'yi hak etmiyor Lightning. Gerçekten hak etmiyor arkadaşlar. Sıra geldi Sand. Şimdi Sand bilmiyorum abi. Sand kötü ya, güzel değil. Sand ben direkt D'ye koyuyorum yani. Sand o kadar da güzel meyve değil zaten. Kasmakta da güzel değil. PvP'de de güzel değil. Sıra Shadow. Shadow'u ben çok önceden yemişliğim var. Bayağı da oynamıştım. Hatta bir videom var. Yine yukarıda da size gösteririm. Bir müminlere kastım diye bir video. Şimdi Shadow e, o biliyorsunuz ki rework kesinlikle gelmesi lazım Shadow'a. Çünkü acayip kötü bir meyve ve aşırı değerli. Yani neredeyse T-Rex fiyatının üstünde. Acayip saçma abi. T-Rex daha iyi ama Shadow daha değer, şey değerli. Yani bilmiyorum. Kesinlikle Shadow'a rework gelmesi lazım. Çünkü böyle devam ederse acayip kötü ve meyveyi kimse sevmeyecek. Kasması da aşırı zor bir meyve. Artı olarak aurası sizi rahatsız ediyor. Ya aura güzel, ne kadar da güzel dursa da F P S'te oynayamazsınız arkadaşlar Shadow'la. Çok kötü. Ben o yüzden Shadow'u B'ye koyuyorum.
Sıra geldi Smoke. Ee, Smoke yani bilmiyorum. Smoke o kadar da güzel meyve değil. Fazla konuşmaya da gerek yok. Smoke zaten biliyorsunuz buluttan oluşan bir meyve. Yani sis gibi bir meyve. O yüzden ben bunu D'ye koyuyorum. Klasik bir meyve. Sıra geldi Sound. Ee, Sound yani müzik meyvesi. Güzel bir meyve. Hoş olmuş yani. Kesinlikle V X'i gelmesi lazım bu meyvenin. V X'i gelirse acayip güzel olur ve eğlenceli olur. Ee, bir de soul gitarla e, beraber yapmak isteyenler aşırı uyumlu oluyor soul gitarla no, sound meyvesi. Bana kalırsa sound kesinlikle A'ya gitmesi lazım. Çünkü çok güzel bir meyve, hakkını veriyor. Ben o yüzden A'ya koyuyorum. Sıra geldi Spider. E, Spider'ın V bir kötü ama V ikisi eğlenceli bir meyve. Ama kasmak için ne güzel ne de PvP'de ne güzel, hiçbirinde güzel değil. Yani o yüzden Spider benim gözümde hiçbir şey değil. Ben o yüzden bunu C'ye koyuyorum. Evet, sıra geldi Spike'a. Spike yani bir şey demeye gerek yok bence. Spike'ı direkt yerleştirelim. Konuşmaya gerek yok. Ben bunu direkt ee, F'ye mi koyayım? Hadi D'ye koyayım. Ya sonuçta değeri yüksek değil. Değeri yüksek olsaydı mesela bunlar gibi koyardım altı abi ama ben F D'ye de koydum. Evet, sıra geldi Spin. Yani Spin'i benim ilk oynadığım meyvelerden biri. İlk fruit çıkarttığım meyve ve ilk oynadığım. Spin F olmalı ya. O çok çok kötü meyve. Hiç güzel değil. Ben F'ye koyuyorum. Yani çünkü ne bileyim acayip kötü meyve abi. Kim kullanır bunu ya? Yani Z yeteneği falan acayip kötü. Hiç sevmiyorum. O yüzden geçiyorum. Sıra geldi Spirit. Yani Spirit şimdi hmm, spam meyvesi abi. Spirit kesinlikle spam meyvesi. Buda ve Spirit ikisi e, best spam meyvesi. Aa, kudurmak için değil. Ya kudurduğum için söylemiyorum. Gerçekten spam meyvesi. Çünkü arkadaşlar tuşlara bastın zaten bir şeyleri spam atıyor sürekli. Ben Spirit o yüzden sevmiyorum. Böyle spam spam sürekli spam atıyor. Ben o yüzden Spirit'i B'ye koyuyorum. Güzel meyve ama o kadar da güzel değil. Spam meyvesi olduğu için koydum. Sıra geldi Spring. Bir şey demeye gerek yok. Direkt ben bunu F'ye koyuyorum. Çok kötü meyve çünkü. T-Rex benim şu an oynadığım meyvelerden biri. Bu da favori meyvelerimden biri. Çok seviyorum. Ya T-Rex'i rank olarak güzel bir yere koymam lazım. Çünkü T-Rex gerçekten hak ediyor. Ee, ben T-Rex'i hem kasmak için hem de PvP'de oynuyorum. İkisi halinde çok güzel ve fazlasıyla hasar veriyor. Blox Fruit'in full bu arada. Ee, siz de full'in hasarı görürsünüz zaten. O zehirlemesi falan acayip iyi. Venom gibi aynı. Ya Venom'la farkı yok, aynı. Ama ben T-Rex'i kesinlikle ama kesinlikle S'ye koyuyorum. Hakkını veriyor. Sıra geldi Venom. Şimdi Venom'u da ben oynadım. Yani o keşke o bar olmasaydı. O zehir öfkesi keşke olmasa, keşke olmasaydı. Yani açtığımız zaman zaten V'yi öfke azalmaya başlıyor hemen. Bir de özelliklere bastığınızda hadi adam öldürseniz normalde çoğalır, hadi T-Rex'te öyle yani. Bar yükseliyor ama on, bu Venom'da hiç yükselmiyor. O kötü olmuş. Keşke rework gelse daha güzel. Bufflasalar güzel olur Venom ama şu an kötü.
Sıralamayı koyacak olursam ben A'ya koyarım. Yani çünkü Venom güçsüz abi. Güçlü değil. Yani güçlü ama yani biraz daha buff atabilirler bu Venom'a yani. Ya da şöyle bir güç, gücünü biraz bir tık azaltıp mesela o barı tekrar yenileseler güzel olabilir. Neyse, sıra kaldı bir tane meyvede, Yeti. Yeti aşırı O P bir meyve. Arkadaşlarım kullanmıştı. Ya ben de alacaktım da para yetmemişti. Keşke alsaydım. Ama ben Yeti'yi gerçekten hak ettiği yere koyuyorum. S artıya koyuyorum. Yeti gerçekten bunu hak ediyor. Yani sıralama bu şekilde arkadaşlar. Yani hem kasmak için de hem de yani PvP için de güzel bir meyve. Hele o deniz sea bosslarını kesmek için çok iyi. Evet, sıralama bu şekilde. F'de bariyer var, Quick var, Spin var, Spring var. D'de Blade var, Blizzard var. Blizzard'ı yanlış yere koymuşuz. Şu ikisini, bu kontrol Blizzard'ı biraz kötü koymuşuz. Keşke C'ye koysaydık ya. Ayıp etmişiz ama neyse, sıkıntı yok. Bomb var, Control var, Dark var, Falcon var, e, Rocket var, Sand var, Smoke var ve Spike var. C'de Creation, Diamond, Flame, Rubber ve Spider var. B'de Eagle, Ghost, Gravity, Phoenix, Shadow ve Split. A'da ise Ice, Love, e, Portal, Lightning, Sound ve Venom. S'te ise Buddha, Dragon, Gas, Light, Magma, Mammoth, Pain ve T-Rex. Ve son olarak da en iyileri Dog, Kitsune, Leopard ve Yeti.
Evet, sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Eğer sıralamayı beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz de bolca dislike atmayı unutmayın. Evet, eğer e, böyle videomu sevdiyseniz, devamını bekliyorsanız yorumlarda yazmanızı belirt lütfen, lütfen amına konuşmayı unuttum. Lütfen yorumlarda belirtin ve yazın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.